Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz sigortalı busbar çıkış kutusu nasıl takılır? Burada makinenin gücüne göre seçilmiş olan 80 amperlik çıkış kutusu mevcuttur. Bu şekilde içerisine sigortası takıldı. Çıkış kutusunun üzerinde bu kablolar takılı geliyor. O kabloları bizim takmış olduğumuz sigortaya bağlıyoruz. Ardından çıkış kutusunun arkasında bulunan bu maşalar busbarın buradaki yuvalarına gelecek şekilde takma işlemi yapılacaktır. Biraz güç uygulayarak takılıyor. Şu anda yerlerine oturdu. Bunların alt ve üstlerinde kulaklar mevcuttur. Bu kulakların yuvalara oturduğunu görmemiz gerekmektedir. Kablo bağlantısı için tekrardan devam edeceğiz videomuza. Şimdilik hoşçakalın. Tekrardan merhabalar. Kablo bağlantımızı yapmış bulunmaktayız. Sigortamıza girdik. 3 faz nötr toprak. Burası zaten bağlıydı. Busbar çıkış kutularının şu andaki durumunda girişinde de çıkışında da herhangi bir şekilde elektrik yoktur. Şuradaki ayaklar şuraya oturduğunda elektriklenme olacaktır. Emniyet açısından firma gayet güzel bir düşünce oluşturmuş. Şu anda busbar çıkış kutusu bağlantımızı tamamlamış bulunmaktayız. Kapağımızı kapattık ve elektriğimizi verdik. Denettikten sonra tekrardan sigortayı indirdik. Kapağı kapattıktan sonra şuradaki vidaları da kapatmayı, sıkmayı unutmayın. Sayfamızı beğenmeyi ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın.